Değerli balık severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sebzeli çinekop yapacağım. Bugünkü çinekop tarifim diğer sebzeli çinekop tariflerinden biraz farklı olacak. 3 adet patatesi yaprak şeklinde kestim ve bunları hafif yağda soteledim. Yağda sotelediğim bu patatesleri fırın tepsime diziyorum. Fırın tepsisinin altına yağlı kağıt koyuyorum. Üstüne de çünkü yağlı kağıt koyacağız. Pişerken daha güzel bundan verim almak için. Hafif sotelediğim patateslerimi tepsimin altına diziyorum. Soteleme nedenim, çinekop balığının eti çok hafif biliyorsunuz. Balık pişiyor, patatesler pişmiyor. Bunların eşit pişmesini sağlamak için hafif yağda patatesleri soteliyoruz. Hiçbir zaman yağ olarak halis zeytinyağından başka yağ kullanmıyoruz. Evet, patateslerimi böyle tepsinin altına dizdikten sonra sotelenmiş soğanım ve domatesim var. Soğanla domatesi de hafif soteledim. Bunları da böyle patatesin üstüne yayarak koyuyoruz. Soğanımı sotelerken içine iki tane de iki diş sarımsak ilave ettim. Evet, sotelenmiş. Diyeceksiniz ki sağlık açısından sotelemesek daha iyi olur. Bu tercihinize bağlı. Ama çinekop balığında sotelemezseniz balık erken pişiyor, sebzesi pişmemiş oluyor. Maydanozumuz var. Maydanozları çok ince kesmiyoruz. Biraz kalın kalın kesiyoruz. Ve maydanozlarımızı sotelemiyoruz. Canlı şekilde koyuyoruz balığımızın altına. Evet, maydanozlarımızı da koyduktan sonra sıra geliyor çinekoplarımıza. Çinekoplarımız orta boy çinekop. Yani sarı kanat değil. Böyle orta köy çinekop. Çinekopları koymadan önce burada karabiberimiz var. Karabiberimizi güzel her tarafına döküyoruz.
Isot kırmızı biberimiz var. Bunu da şöyle güzelce döküyoruz. Balıklarımızı tuzladık. Yemeğe ne kadar tuz koyacaksak o tuzun yarısını balığa, yarısını da sebzenin üstüne koyuyoruz. Tuzumuzu da üstüne koyduktan sonra sıra geliyor çinekoplarımıza. Çinekoplarımızı da güzel bir şekilde şöyle içini de temizlerken çok güzel bir şekilde temizliyoruz. Hiçbir şekilde siyahlık bırakmıyoruz. Balıkları bir sağ bir sol olacak şekilde diziyoruz tepsimize. Bugün 4 kişiye yetecek bir çinekop yapıyoruz. Bunun içinde 12 tane çinekop balığımız var. Evet, çinekoplarımızı da şöyle tepsinin sebzelerin üstüne koyduktan sonra zeytinyağı koyuyoruz biraz. Patatesi ve soğanı sotelerken zeytinyağı kullandığımız için burada az zeytinyağı kullanıyoruz. Yeterli. Limonu keserek koymuyorum. Limonu keserek koyduğumuzda acılık veriyor. Onun için yarım limonun suyunu sıkarak bunu da buna ilave ediyoruz. Yarım bardak gibi de su ilave ediyoruz üzerine. Genelde karabiberi ve kırmızı biberi balığın üstüne koyarlar. Ama ben bugün sebzenin üstüne koydum. Siz isteğe göre balığın üstüne de koyabilirsiniz. Sonra balığın tekrar üstüne kağıt örtüyoruz ve bu şekilde 180 derece ısınmış fırına vereceğiz. Fırında pişme süresi 15 dakika kağıtla pişireceğiz. 15 dakika sonra üstünden kağıtı alacağız. Bir 15 dakikada öyle pişirecek ve yarım saat sonra servise hazır olacak. Yarım saat sonra fırından çinekoplarımızı çıkardık. Mis gibi kızarmış çinekoplarımız. Evet, bugün ne yaptık? Fırında sebzeli çinekop yaptık. Hepinize afiyet olsun.